Zürih Airport'tan selamlar. Zürih'e geldik. yirmi Kasım iki bin yirmi üç. Şimdi buradan bus station, şehir merkezine gitmeyi düşünüyoruz. Aa, nereden kalkıyor? Şimdi bakacağız ona. Tren station, evet burası. üç saat on dakikalık bir yolculuktan sonra İstanbul'dan Sabiha Gökçen'den Anadolu Jet'le geldik buraya. Şöyle bir etrafa bakalım isterseniz. Bu arada Behçet Hocam,
Selamlar.
İbrahim Hoca. Böyle bir gezi tertipledik. Yılbaşı hazırlıkları yapılmış. Yiyecek yerler. Yine bekleme salonu. Tamam, neyse biz trene doğru gidelim abi. Bilet gişesi sağ tarafta.
Önce gözlük çıkarılır, takılır.
Şimdi makineye geldik. Şuradan Welcome'a basıyorsunuz. Ondan sonra aşağıdan İngilizceye basıyoruz. Ondan sonra e, Zürich Hauptbahnhof'a gidiyoruz.
Zürih Hauptbahnhof'a
Şuna immediate basıyoruz. Üstteki Direct'e basıyoruz.
Direct'e bastık.
Single ticket.
Single, single ticket aldık. İkinci sınıf istedik.
İkinci sınıf.
Bir yetişkin, bir yetişkin.
Bir adult yetişkin.
Günlük, aylık, maylık alıyor musunuz diyor.
Evet, fiyatı e, yedi otuz iki K D V'si ile beraber.
Evet. Do dokunduruyoruz.
Evet, dokunduruyor. Ve aş evet, print'e basıyorsun abicim.
Print, print diyoruz. Ne diyor? Please take your iki receipt. Ne bu recept ne abi ya?
Tamam, hadi abi. Oradan iki tane birden düştü abi. Ne ayak? Buradan iniyoruz. İkinci sınıf tren bu.
Geç yukarı.
Yukarıda da yer var bak. Yukarıda da yer var. Şehir merkezine geldik. Şehir merkezinde de buraya Hauptbahnhof diyorlar. Havalimanından buraya e, on beş dakikada geldik. Şimdi burası bayağı komplike bir yer ya.
Ee, tramvaya çıkmak için burası diyor. Zürih meydanından görüntüler. Burası da zaten şey, e, tren istasyonu.
Tren istasyonu.
Biz karşıya geçeceğiz.
Taksim sağ tarafta mı abi?
Evet abi, Taksim dosdoğru gidince. Burası ana tren istasyonuna giden cadde. Hostele doğru ilerliyoruz. O, burada bir gece kalacağız. Ee, adam başı bin beş yüz lira mıydı? bin dört yüz küsürle bin beş yüz arası. Bir gece bir kişi. Aa, bu arada e, Anadolu Jet'le bir ay önce aldığımız İstanbul Zürih, Zürih İstanbul biletini de üç bin altı yüz liraya aldık.
Ama sonra iki bin sekiz yüze düştü.
Tabii evet. Pegasus'ta iki bin sekiz yüz liraya daha sonra vardı bilet. Neyse, kısmet, sağlık olsun. Kampanya biletiydi. Şimdi yarın araç kiraladık. Ee, pazar gününe kadar, ayın yirmi altısı pazar gününe kadar altı gün yedi bin sekiz yüz liraya sigortalar dahil. Hostel odamıza geldik. Gördüğünüz gibi Behçet Hoca evinde bu işleri yapmayan adam burada <laughs> mike mike derler ya. <laughs> Gördüğün gibi yorgan işlerle.
Abi ne biliyorsun yapmadım. Evde bütün böyle yapıyorum işte. Bak yorganı da geçirdik. Ne güzel tertemiz bak.
Ah, aferin sana.
Bir tek şimdi ne kaldı?
Evet. Odamız bu şekilde.
Abi telefon senin değil mi? Hızlı şarj ediyor.
Şimdi birazdan terasa çıkacağız. Teras da güzel bir yermiş. Buraya bir gece adam başı dediğim gibi yolda bin beş yüz lira T L.
bin beş yüz.
Döviz karşılığında söyleyeyim, burası mutfak. Burada ücretsiz e, bütün içecekler burada. Nescafe'siydi, çayıydı, bilmem neydi. Bardaklar var. E, sıcak su, kettle, fırın. Şimdi birazdan yukarı çıkacağız buradan. Bakalım terasta ne varmış. Üst kata çıktık. Ee, güzel bir görüntü var dediler ama yani çok da güzel bir görüntü yok yani. Sadece oturma yerleri güzel dizayn yapılmış. Hemen bunun arkası nehir.
Burası beşinci kat. Şimdi zaten birazdan gezmeye başlayacağız. Zürih Town Hall'muş. Evet. Allah tam zamanıydı ha. Yarın sabah artık gündüz gözüyle de buraları tekrar gezeceğiz artık.
Ondan sonra şey yap. Ben yorum.
Burası da opera binası. Burada Noel pazarı kuruluyor. Muş. Daha doğrusu kurulmak üzere. Karşı tarafta tramvaylar.
A B D demek ki
Amsterdam'dan sonraki bisiklet cenneti de burası. Günaydın. yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç. Sabah kalktık erkenden. Duşumuzu aldık. Kahvaltımızı ettik. Agalar da kalktı. Şu anda artistik artistik pozlar çekiyorlar.
Sivri de yeşili de
Burası Protestan kilise, kilisesiymiş. Saint Peters.
Bizim eski kilise.
He. Ondan sonracıma bakar mısınız evlerin güzelliğine? Görüldüğü üzere böyle sokaklarda su içme yalakları var. Ee, buradan suyunuzu içebiliyorsunuz. Ee, Zürih e, içerisinde ve İsviçre'de bütün her yerde çeşmelerden, bu tip yerlerden suyu içip bedavaya getirebilirsiniz.
Şu mahallenin güzelliğine bakar mısınız? Resmen masallardaki gibi. Orta çağ. Ve bugün hava bayağı bir soğudu. Dönüş tarihimiz pazar günü. iki derece olup kar yağacağı söyleniyor. Haritaya baktığımızda. Allah'ı unutmayın. Şimdi böyle ara sokaklarda dolaşıyoruz. Noel pazarı kurulmuş. Tabii sabah olduğu için henüz daha faaliyete geçmemiş. Hafif yağmur çisiyor. Ama rahatsız edici bir durum yok şu anda. Şeye geldik. Dün akşam çektiğimiz yerlere tek tek geliyoruz. Bu kilisede Fraumünster diye Protestan kilisesiymiş. Ya tabii şimdi aslında bunları söylüyoruz ama doğru yanlış. E, ya bunları sizin internetten bakmanız lazım. Şimdi biz hem iş, ismini hem cismini, e, tarihini vesairesini anlatacak durumda değiliz. İsmini söyleyelim. Siz internetten bakarsınız.
Kim uğraşacak internet?
Yani çok o kadar şeyimiz, vaktimiz yok açıkçası. Yine karşıda bir kilise daha. Yine onun arkasında sağ tarafında yine bir kilise daha. Her taraf kilise. Grossmünster kilise.
Aa, çalışanlar var bak içeride.
Evet.
İbrahim de kiliseden çıkıyor.
Evet. Belgeleyelim, İbrahim Bey kiliseden çıktı. Burada da böyle e, Noel için satış yerleri yapıyorlar. Ama hepsi düzenli ve güzel bir titiz çalışma neticesinde yarattıkları bir ufak kabinler.
Bakalım bir ayakkabı almak istediğimizde bize kaça patlayacak? Ayakkabı fiyatlarına bakalım. Oy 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 oy. Ayakkabı fiyatlarına bakar mısınız? Abi şu iki yüz kırk beş çarpı otuz üç lira abi. altı bin lira mı yapıyor?
yedi bin beş yüz.
Oh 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 oh. Buna lan şey iki tane, iki tane üç tane yani e, Türkiye'de alamazsın da başka yerden ucuza e, Kolombiya alırsın abi.
Ya abi Türkiye'de de iki bin beş yüz üç bin lira olsun o kadar.
Baksana şuraya. Bu ne ya?
Ama onlar için iki yüz elli beş lira.
iki yüz elli beş lira abi.
Vay arkadaş.
Bizim için iki yüz elli beş lira çocuk
En ucuz şu anda yüz kırk dokuz liraya gördüm abi. yüz kırk dokuz frank.
yüz elli lira abi. E bizde böyle de ayakkabılar kısa bir süre öncesine kadar şu patlatma. Bizi diskoya götür.
Bu da abi bir vatandaşın anıtıymış. Hemen arkasında kilise zaten. Ulrich Mamut diyorlar buraya. Yine yukarıya bakarsak yine kilise oradan gözüküyor. Az önce oradaydık. Yine muhteşem bir görüntü var. Yazın burada e, denize gir-, e, göle giriyorlar. E, bir iki bin sekiz yılında gelmiştim buraya, on beş sene önce.
Bak yolu açıldı abi.
Şurada herkes e, şey yapıyor, göle giriyor.
Çok uzaklardan gelebiliyorlar.
Burası da bir meydan.
Çok önemli. Her şey siliniyor, silinmiyor. Ha, şey, operayı çekecektik. Doğru.
Az evvel e, yaya geçidinde karşıya geçiyorduk. Adamın bir tanesi ister istemez e, durdu. Yaya geçidini gördüğü için. Arkadakilerden bir tanesi de kornaya basmaya başladı mütemadiyen. Yoldan geçen bisikletli birisi adama niye kornayı basıyorsun diye bayağı bir fırça attı. Daha sessiz dedi. Abi işte medeniyet bu ya. Medeniyet bu. Burası Kuala Lumpur. Kuala Lagun. Yani söylemeyi de beceremiyorum. Değişik değişik isimleri var. Şu anda görüyorsunuz karşı tarafta sis var. Yağmur e, hızlanmaya başladı birazcık. Ama böyle ahmak ıslatan gibi yağıyor.
Lokur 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 bir tane şey.
Allah'tan şemsiyemiz var. Dün hepsini düşünerek zaten bavulumuzu hazırladık. Bir anda biraz sis çöktü. Yine buranın opera binasına geldik.
Helsinki'de de çektim. Oslo'da üstüne çıktım.
Bakar mısın? Teleferik gibi şey yapmışlar. Sigara içilen, yemek yenilen yer yapılmış. Burada yine Noel pazarları kuruluyor. Hem de bayağı bir var burada. Henüz daha bitmemiş herhalde. Çalışmalar sürüyor. O Ukrayna bayrağı mı acaba? Emin misin? Ukrayna bayrağı değil gibi sanki ya. Şimdi arabamızı aldık geldik. Ee, bu neydi? Opel markası mı? Ee, buna biz e, altı günlüğüne Türk parasıyla yedi bin sekiz yüz lira vermiştik. Model yükselttik. Ee, model yükseltince de günlük on franktan elli üç frank ekstradan para vermiş olduk.
elli üç lira.
Evet, e, gayet güzel bir araba. Şimdi yola çıkıyoruz.